Bu kent peşini bırakmayacak. Aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede yaşayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Bu kenttir gidip gideceğin yer. Bir başkasını umma. Bir gemi yok, bir yol yok sana. Değil mi ki hayatını kıydın burada. Bu küçük köşede ona kıydın demektir. Bütün dünyada.
Değerli Ton TV izleyicileri, bir Kent ve Yaşam programına daha başlıyoruz. Bu hafta stratejik plan konusunda söyleşeceğiz. Değerli konuğumuz Hale Evrim Akman, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve her programda olduğu gibi bu haftada öncelikle değerli konuğumuz Hale Evrim Akman'ı tanıyarak başlayacağız. Kendi dilinden bize kendisini tanıtmasını istiyoruz. Buyurun.
Merhaba. 78 Bayramiç doğumluyum. İlk okulu Bayramiç'te, ortaokul ve liseyi Çanakkale'de tamamladım. Sonrasında Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliğini bitirdim. Ve yaklaşık 5-6 yıldan beri de Çanakkale Belediyesi Stratejik Yönetim ve Planlama Koordinatörü olarak çalışıyorum.
Okuldan sonra ilk deneyiminiz Çanakkale Belediyesi mi?
Deneyimim, ilk deneyimim değil.
Çalışma hayatında.
O arada da bir Ankara'da deneyimim oldu, bir işletmede.
Hı hı.
Ondan sonra Çanakkale.
Evet. Çift isminiz var. Hale Evrim.
Çift isim, evet.
<laughs> Anlamı ne? İlginç isimler.
Hale ayın etrafındaki gördüğümüz ışık süzmesi, evrimde değişim.
Evet. Evet.
Kısaca.
Biri Arap kökenli, birisi Öz Türkçe galiba.
Evet. Aynen de o şekilde düşünülerek konulmuş zaten.
Ne güzel. Ailenin o tür bir yönü var. Hem geleneğe bağlı hem de devrimci falan mı?
Aynen öyle. Hem o hem de evrimin başında D harfi düşerek evrimleşmiş.
Evet. Öyle mi?
Demişler ki bu kız bizim gittiğimiz dönemler gibi bir ortamda üniversiteye giderse biraz yumuşatalım.
<laughs> Hı. Evet.
Kullanmak daha kolay olsun adını.
Hı hı hı. Peki kaç yıl demiştik? Belediyede strateji plan uzmanı 6 yıldan beri yürütüyorsunuz ve bu konuda da zaten galiba Türkiye'de de hemen hemen stratejik plan kavramında başladığı süre veya yoğunlaştığı ve sürdürüldüğü süreçte o tarihlere denk geliyor gibi.
Yaklaşık 6. Kamu yönetiminde ve özellikle yerel yönetimlerde evet.
Evet.
Bu biraz stratejik plan hem tanım olarak hem de süreç olarak sizden bilgilenelim. Çünkü bu sıralar bildiğiniz gibi çok konuşulan bir şey bu. Hemen hemen bütün kamu yönetimlerin, hatta yarı kamusal kurumların, hatta özel sektör ve yatırımcıların çok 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 sık kullandıkları bir kelime bu.
Evet.
Strateji ve planlama yan yana, stratejik planlama kelimesi.
Planlama.
Biraz bu konuyla ilgili dinleyicilerimizin de aydınlanması açısından sizden bilgi alalım.
Genel olarak baktığımızda önce aslında stratejik planı konuşmak çok doğru mu?
Hı hı.
Önce stratejik yönetimi bir konuşmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü stratejik plan dediğimiz şey bir araç.
Hı hı.
Stratejik yönetim içerisinde bir araç. Ve stratejik yönetim dediğimiz olgu da çok çok eski bir kökene sahip. Yunanların özellikle de askeriye terimlerinde kullanılan, geçen bir ifade.
Hı hı.
Ve yol izleyerek bir şeyleri üretme, eylemleri bütünleme.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ki son dönemdeki özellikle bu küreselleşmenin getirmiş olduğu rekabet ortamından sonra askeri kavram olmaktan çıkıp ekonomi dünyasının içerisine, dolayısıyla özel sektör, oradan da kamu ve sivil toplumun içerisine giren bir yönetim tekniği.
Evet.
Ve hatta çok soğuk bir kavram, algılanması güç gibi gelen kapalı bir kavram gibi.
Hı hı.
Fakat biraz da stratejik yönetimin ruhuna bakmak gerekiyor galiba. Çünkü stratejik yönetim sizin aslında ne yapmak istediklerinize ilişkin olan tüm eylemleri harmanlayan bir sanat dalı.
Hı hı.
Böyle de bir tarif var. Biraz da bunu iyi görmek lazım. Çünkü bizim bugünden yarına nasıl gideceğimizi, geçmişimizde neleri kullandığımızı ve onları nasıl kullandığımızı ve bu süreçlerin tamamını nasıl değerlendireceğimizi anlatan, rasyonel sayılara dayanan ama bunun içine de hani tabiri caizse ruhu da katan bir yöntem stratejik yönetim.
Hı hı. Evet. Evet.
Stratejik planlama dediğimiz şey de bu yönetim tarzı içerisinde ben en azından kamu yönetimi ayağı olarak söyleyeyim, kurumun kendini tanımlaması, elindeki değerleri bilmesi, bu değerleri bu zamana kadar nasıl kullandım, nerelerde doğru yaptım, nerelerde yanlış yaptım, bunları daha iyi nasıl kullanırım?
Hı hı. Hı hı.
Burada bir es veriyoruz ve şunu diyoruz, bu kaynakları kullananlar ve bu kaynakları yaratanlar var. Peki bunlar bizim bu kaynak kullanımımıza ne kadar içindeler? Çünkü eğer geleceği planlamaktan ya da plan kavramından bahsediyorsak sürecin içinde olmanız gerekiyor ki planlamanın da girdilerinden ve sonuçlarından faydalanabilirsiniz.
Evet. Evet. Peki bu son dönemdeki bu kavramın çıkışı Avrupa Birliği süreciyle denk mi geliyor?
Tam denk geliyor.
Hı hı. Nasıl bir süreç?
Hatta 96 yılından itibaren kamu yönetiminde yeni bir reform arayışı ki işte o sırada Avrupa müktesebatının kabulü değil de daha yeni teknikleri nasıl katabiliriz?
Hı hı.
Çünkü ciddi bir hantallaşma, ciddi bir bilgi yoksunluğu var.
Hı hı.
Çünkü verileri saklamıyorsunuz. Dolayısıyla sadece birinden bir şey öğreniyorsunuz.
96'dan sonra özellikle 2000'li yıllarda işte bu Avrupa Birliği sürecinde artık onların uygulamalarını ülkemize adapte etmeye başladığımız dönemde biz de bunu uygulamaya ve süreçlerimizin içerisine dahil etmeye başlıyoruz. İlk kendini gösterdiği yer aslına bakarsanız halen daha kanunlaşmamış. Kamu Yönetimini Düzenleme Kanunu, tam adı bu olmayabilir ama böyle bir kanun taslağı çıkmıştı ve stratejik yönetimden ve stratejik planlamaya orada bahsedilmişti.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sonrasında ise özellikle belediye kanunu ve bunun bir öncesinde kamu mali yönetim kanunu ile birlikte resmen kamu yönetiminin içerisine girmiş oldu.
Evet. Peki sizin izlenimlerinize göre girmesiyle girmemesi arasındaki yarar açısından baktığımızda buna bir külfet olarak mı yoksa gerçekten uyulabilir bir eylem olarak mı bakılıyor? Biz biliyorsunuz aldığımız şeyi hemen evrimleştirip <laughs> isminizi kullandım ama hemen onu adapte edip farklı bir yönde kullanmayı çok seven bir toplumuz.
Aynen öyle. Hı hı. Evet, artı kamuda yapılan, kamu reformu süreci içerisinde yapılan en ciddi hatalardan bir tanesi de bu. Birileri bir şey kullanıyor, o yönetimi biz A'sından Z'sine kadar alalım ve uygulayalım.
Hı hı. Evet.
Böyle dediğiniz zaman teknik matematiğiyle size gelmiş ama algısıyla gelmemiş oluyor.
Hı hı.
Biz de aynı sorunu yaşadık, Türkiye de aynı sorunu yaşadı.
Hı hı.
Hem merkeze bağlı kamu hem yerel yönetimler bunu çok çok ciddi olarak yaşadılar ve herkes bunu stratejik plan yapmam gerekiyor, bir doküman ortaya çıkarmam gerekiyor yaklaşımıyla sayfalar dolusu ve tamamen hem kullanıcılara hem vatandaşa angarya gelen bir dizin oluştu.
Hı hı. Hı hı.
Hatta şu anda biz ikinci planımızı hazırlama süreci içerisindeyiz.
Hı hı.
İlk planımızı hazırlarken de diğer yerel yönetimlerden farklı olarak bir yaklaşım izlemiştik ki ilk planını hazırlayan, yani bu aracı kullanan belediye de biziz. Biz burada biraz daha farklı baktık çünkü yönetimse eğer bu ve yerel yönetim olarak da siz sadece tek değilseniz, kentliyle birlikte yönetmeyi sürekli savunan bir yerel yönetimseniz, bunu da bir rafta duracak bir kitap olarak değil, tamamen uygulamaya konulması gereken bir araç olarak kullandık.
Hı hı.
Tabii burada şey çok önemli, mekanizma çok önemli.
Hı hı.
Bunu yapmış olmanız ya da yapma süreciniz değil, süreçten sonrası.
Hı hı.
Çünkü herkesin aklında şöyle bir şey var. Benim kurumsal planım var, evet. Bu benim anayasam olduğu anlamına gelmiyor ya da değişemeyen bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Planın bir takım noktaları vardır ve ilk kısımda siz kendinizi tarif edersiniz.
Siz kendinizi elde ettiğiniz kaynaklardan doğru tarif edebildiğiniz gibi size yasal olarak da yüklenmiş bir takım ödevler vardır ki bunun adına biz misyon diyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunları yerine getirirken de sizin hayata bakışınız, kente bakışınızla ilgili bir takım politikalarınız vardır.
Hı hı.
Gruplara bakış açılarınız vardır. Ve bunlar sizin asıllarınızdır, yani öz kimliğinizdir. Sonrasında ise öz kimliğine bağlı kalarak ben burada ne yapmak istiyorum mu tanımladığınız vizyon ve amaçlarınız, hedefleriniz vardır. İşte bunlar değişebilir. Çünkü sadece sizin elinizde olmayan, biliyorsunuz ki kent sürekli değişen, sürekli birçok şeyden etkilenen ve yaşayan, günlük olarak yaşayan bir olgu.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla da bir kent adına, kentin yerel yönetimi olarak bir plan hazırladıysanız bu da sabit bir şey değil, süregelen bir şey. İşte burada o hem kentli adına hem de kamu kurum adına bunun yürütülebilirliğini sağlamak gerekiyor.
Evet ama yani şu soruya net bir ben mesela olumlu bir cevap veremiyorum. Stratejik plan öncesi ve stratejik plan sonrası değişimi çok izleyemiyorum. Yani yapılmış olması için yapılan, bu anlamda belki kurumun kendi iç dinamiklerini organize eden veya yan yana getiren, onları motive eden, onları dediğiniz gibi bir yol haritası gösteren bir çalışma olabilir ama bunun gerçekten sonuç itibariyle bir stratejik plan yapmanın ne tür bir toplumsal yararı olduğu konusunda çok umutlu değilim ama sizin görüşünüzü almak isteriz.
Aslında umutlu olmak gerekiyor.
<laughs>
Evet, bu sürece kadar genel anlamda konuşuyorum. Bu sürece kadar bunu somut olarak gösterebileceğimiz yerler var mı?
Hı hı.
Örnek uygulamalar var mı diye sorarsanız hayır, yok.
Hı hı.
Bir kere bir, aldık başkasından uyguladık. Kendimizi oraya katmadık, bu iki.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncüsü de aldığımız yerlerin yaşamış olduğu riskleri değerlendirmedik.
Evet.
Mesela Avrupa'da özellikle Fransa'dan gelen bir yöntem. Onlar 7 yılda bu yönetim tarzının hem kentli hem de kurum açısından ne tip sorunlar ya da sonuçlar ortaya doğurabileceği konusunda bir alışma süresi geçirmişler.
Evet.
Biz onu yaşarken öğrendik. İlk planımızı yaparken öğrendik.
Hı hı.
Doğal olarak da bunun sonucunu şu anda göremiyor olmamız ya da değerlendiremiyor olmamız aslına bakarsanız çok çok normal.
Hı hı. Erken henüz bu süreç için.
Erken, evet. Çünkü dediğim gibi belediye ayağından baktığımızda belediye tek başına bir şey yapan bir kurum değil.
Hı hı.
Belediyenin çok paydaşı var. Hani paydaş ortağı var. İş ürettiği, birlikte iş yaptığı, hizmetlerini kullananlar çok çeşit.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim hepimizin bir şey öğrenmesi gerekiyor ki biz planı izleyebilelim, değerlendirebilelim ve sonuçlarını yorumlayabilelim.
Evet. Evet.
Ki bir eksik daha vardır. Planların değerlendirme süreci.
Hı hı.
Hı hı.
Bu süreçlerin de işte bunlar yaşanarak yavaş yavaş tanımlanacağı ortadaki tanımlayacağız. Çanakkale bunu yapar diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi tabii burada iki kavram var sevgili Evrim. Bir tanesi strateji, bir tanesi plan. İkincisinden başlarsak plan, bizde hep işte bir evin plan proje diye böyle toplumsal dile düşen bir boyutu odur. Yani ikincisi de plan olarak baktığımızda fiziki plan, mekan planlaması dediğimiz imar planları.
Hı hı.
İşte bazı duvarlarda asılı, renkli, bu işte karınca duası gibi iç içe geçmiş çeşitli <laughs> kalem izleri taşıyan toplumda çok fazla ama o bir plandır yani sonuç olarak plan falan. Dolayısıyla her ikisine de baktığımızda plan kavramı topluma işte son belki şeyle Cumhuriyet'le birlikte veya Cumhuriyet'in ikinci yarısı 1940'lardan sonra giren haliyle ya bir bina projesi ya da bir kent fiziki çizili materyal olarak girmiş.
Hı hı.
Şimdi bahsettiğimiz plan böyle bir şey değil tabii. Değil. Yani şu anda bir kere bunu koymamız lazım. Plan daha çok her kim yapıyorsa o her kim yapanın bütün eylemlerini, bütün geleceğini zapturat altına alan bir şey.
Hı hı. Hani bir aslında disiplin, evet, geleceği öngörerken ortaya koyduğunuz disiplin o plan.
Geleceği öngörme. Evet, evet. Öngörme. Evet, evet, evet. Onun için yani sadece işte bir şey olarak yani sosyal olayları da disipline ediyorsunuz. Bir yönetim biçimi olarak işte kültürü de sanatı da içine katıyorsunuz ve benzeri ve benzeri diye bakabiliyoruz. Bu anlamda bir kere bu kavram üzerinden gittiğimizde şu çıkıyor bence. Bizim toplumumuzda, hadi yerelleştirmeyelim, genelleştirelim.
Hı hı.
Yani planlamak zor bir şeydir. Yani bizim Akdeniz kültürü de böyledir. Günlük yaşarız ve yarına dair çok fazla tasarrufumuz yoktur. Tüketiriz yani bazı şeyleri ve yenisini bu kimi zaman heyecanlı da bir yaşam biçimi <laughs> koyar adama. Çok planlı bir şey, çok tek düze ve şeydir. Monoton bir yaşamdır. Modernizmin koyduğu.
Hı hı.
Bizim toplumumuzda geleceği planlamak kavramı çok yerleşik bir kavram değil açıkçası. Bu anlamda yani şimdi öbür kavrama da baktığımızda strateji, yani bir yol haritası, bir öncelik ve tercihlere bağlı olarak beyan ettiğiniz bir refleks üzerinden gitmek, yani o haritadan çok sapmamak, sağa sola işte çerçeveyi çizmiş olarak yürütmek, planlamak
Hı hı.
gibi baktığımızda bu iki kavram oldukça bence toplumsal alışkanlıklarımız ve yaşam biçimimize, anlayışımıza sanki ters gibi geliyor ama onun etkisi var mı?
Yaşam şeklimize ters mi? Evet. İnsan olarak biz bir şeyleri yazmaktan, yazılı bir şeyler bırakmaktan genelde korkarız.
Hı hı.
Korkarız değil, aslında belki de korkmak doğru bir kelime olmayabilir de. Hani yine yeni kavramlar var ya, hesap verebilir olmak, saydam olmak, katılımcı olmak.
Evet. Hı hı. Hı.
Biz konuşmayı seven bir de toplumuz. Doğal olarak bunları bir yazı çizi haline getirmekten pek hoşlanmıyoruz.
Belgelemekten. Evet, evet.
Belgelemekten hoşlanmıyoruz. Bir, ikincisi de az önce bir şey söylediniz. Plan tek düzemiş gibi gelir. Hayır işte, plan tek düze değildir. Strateji, plan, işte burada biraz da hani hep ruhu diyorum ya, benim 5 yıldan beri savunduğum nokta bu.
Evet.
Ruhu katmak.
Hı hı.
Strateji üretmek, yani yeni yöntemler üretmek. Evet, planladığınız, nereden nereye gitmek istediğiniz süreci tarif ettiğiniz bir şeyiniz var.
Hı hı.
Ama bu yöntemler değişiklik gösterebilir. İzleyeceğiniz yol tek bir tane değildir.
Heyecanlı olabilir.
Heyecanlı olan budur zaten.
Evet. Olabilir heyecanlı diyorsunuz.
Hatta daha heyecanlı hale dönüşebilir. Ama şey bellidir.
Evet.
Buradan sizin faydalanacağınız nokta da bellidir.
Hı hı.
Benim üretimde yapacağım nokta da bellidir. İkimizin, yani kentin alacağı da bellidir. Evet, ama buna gitme şekillerimizde birçok şey sayabiliriz. Mali yapım, insan kaynağım, siz bundan ne kadar etkilendiniz?
Hı hı. Hı hı.
Etkilenme seviyesi kentin her tarafında, bütün kentliler tarafından eş mi? Dolayısıyla bu çok dinamik bir konu. Planı işte bir de şey görmemek gerekiyor. En önemli şey bu. Plan böyle değil.
Evet.
Yani tek tek bir çizginiz yok.
Hı hı.
Geliştirilebilir.
Hı hı.
Ama siz burada aslında yaşamın da bir parçası.
Tabii ki.
Siz olmaktan kaynaklı bir takım kurallarınız var. Evet. Ama bunlar, yöntemleriniz değişebilir. Benimle iletişim kurma şekliniz, bir başkasıyla kurma şekliniz çok farklıdır ve bunlar işte her birimize karşı uyguladığınız stratejilerdir.
Evet. Ama yani burada kuşkusuz aynı dili paylaşıyoruz. Ben de paylaşıyorum bunu. Ama bir çelişkiden ben konuşmak için söylüyorum bunları.
Net.
Yani mesela hedefi belli ama yolları değişik ve heyecanlı olan bir şey de insana çok fazla spontane heyecan vermeyebilir anlamında söyledim bunu da.
Buna katılıyorum, evet.
Yani çok önemli bir şey değil ama mesela bizim şeyde çeşitli yerlerde söylediğimiz bir şey bu. Kent bilimi anlamında.
Hı hı.
Yer yer kentlerde kaos olmalıdır. Yani insan yaşamını tehdit etmemek üzere. Çünkü O yani kaos dediğim insani bir şeydir. Yani bir yerde bir şeyle karşılaşırsınız, o size heyecan verir filan falan.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları da içinde barındıran bir planlamadan bahsedersek o zaman daha bir anlamlı gelecektir. Çünkü şu var sevgili Evrim, Batı'nın moderniteyle hesaplaşmasında gelinen nokta yaşamı o kadar çerçeve için aldılar ki insan yaşamlarını bile yıl yıl, ay ay, gün gün programladılar. Ve dolayısıyla buna karşı bir şey vardır Batı'da. Serzeniş ve başkaldırı.
Hı.
Yani modernitenin o bütün o kalıpsal şeyler. Şimdi bu moderniteye karşı olmak değil ama şöyle bakarsak belki tartışmayı buradan kurtarmamız lazım. Çünkü ayrı bir şey bu. Planlamamız gerekiyor çünkü planlamaz isek gelecek kuşaklara pek bir şey kalmayacak galiba. Yani en önemli mesele de bu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bu kenti tüketebiliriz. Biz bencil insanlar olarak, yani 2009'larda yaşayan bir kuşak olarak, değil mi? Belki önümüzdeki belli 10 yıllarda bu kenti tüketip atabiliriz bir kenara. Şimdi bunu yapmamamız gerekiyor. Bu dünyayı tüketmek mümkün. 20-30 yıllık bu gidişle ömrü var deniyor. Ondan sonra patlayacak ve geri dönüşü olmayan bir çarka girecek filan.
Hı hı.
Bu anlamda gerçekten başta yönetimler, iktidarlar irade olarak stratejik planı yapması gerekiyor galiba ki önümüzdeki kuşaklara da bir şeyler bırakabilelim.
Aynen öyle.
Temeli bu galiba.
Temeli bu tabii ki.
Evet.
Evet, temel tüketmeden gelecek nesillere bir şey aktarabilmek.
Tüketmeden gelecek. Aha, aha, evet.
Bu hem kent değerini aktarabilmek hem de mevcut sahip olduğumuz kaynaklarımızı aktarabilmek.
Hı hı. Evet.
Çünkü plan yaptığınızda aynı zamanda şunu da görüyorsunuz. Hani geleceği planlamak sevmiyoruz, tamam. Ama ya da gelecekten korkuyoruz, değil mi? İşte şu kaynaklarımız yok olacak, bu şöyle olacak, böyle olacak.
Hı hı, hı hı.
Korku bir şey değil.
Evet.
Korkmamak için bu süreçlere müdahale edenlerin içinde olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu içinde olmak da işte orada çalışmak değil, planlama süreçlerine dahil olmak.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla biz evet o prensipleri ortaya konulan birisi varsa, diyorsa ki o ben bu şeyleri koruyacağım ve gelecek nesillere aktaracağım. İşte o zaman bize kentli olarak, vatandaş olarak, birey olarak bu düşüyor. Koruyacağım demiştin, ne yapıyorsun? Bunu görebilmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesi de, araçlarından bir tanesi de işte bu planlar.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Sıkıcı şeyler değil, okunması gerek.
Okey, okey. Peki şöyle yapalım.
Planlamanın tabii bu süreçte işte son yıllarda çıkışıyla birlikte bu planlamanın hedef ve niteliğinden öte yöntemi de önem kazanıyor ki burada galiba katılımcı süreçlerle, yani bu bir yerel yönetimse yerel yönetimden sınırları içindeki tüm toplumla ve aktörlerle ortaklık kurarak plana katmak ve buradan hareketle süreci nitelikli hale dönüştürmek gibi bir hedefi de var galiba.
Hı hı. Doğrudur.
Bunu uygulayabiliyor muyuz? Yani şu boyutunda belki biz isteriz ama <laughs> yani planı yapan olarak siz istersiniz ama karşı taraf katılıyor mu anlamında da soruyorum bunu.
Uygulayabiliyoruz. İşte bu katılımcılığa nasıl baktığımız, neyin katılımcılık olduğuyla da çok alakalı.
Evet. Hı hı.
Biz en azından kurumsal olarak yaptığımız planla ilgili ben bir örnekleme yapayım.
Hı hı.
Bir kurumsal analizimiz var. Biz kendimizi tanımlamaya çalışıyoruz. Bir de dediğiniz gibi biz bir şeyler üretiyoruz ve bu ürettiklerimizde bize destek olanlar var. Bir de bizim ürettiklerimizi kullananlar var. Bir de hiç kullanmadıkları halde etkilenenler var, gelecek nesiller gibi.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla herkesin bakış açımızın nerede olduğunu ortak olarak tanımlaması, buradan çıkacak olan sonuç ve değerleri de birlikte konuşması gerekiyor. Birlikte değerlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve herkes kendince bir yöntem seçiyor. İşte anketler yapıyoruz mesela.
Hı hı. Evet.
Ya da odak grup toplantıları dediğimiz bizim amacımızdan o az önce saydığımız hani etkilenenler, etkileyenler neyse onları bir ortaya döktüğümüz yöntemlerle odak grup toplantıları yapıyoruz ve siz yerel yönetimden ne istiyorsunuz, biz nerede doğru yapıyoruz, neresini eksik yapıyoruz diye bunları ortaya koyabildiğimiz arama konferansları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şurada yeterli olamıyorsunuz tabii. Burada 90 bin insan yaşıyorsak 90 bininin de burada yer almasını birdenbire mümkün değil, kolaylaştıramıyorsunuz.
Evet. Evet.